İlk yardım yapmaya hazır mısınız? Havayolu tıkanıklığı sonrasında beyin ölümü 4-6 dakikada başlar, 10 dakikada tamamlanır. Bir ambulansın olay yerine gelmesi uluslararası standartlara göre ortalama 10 dakika sürer. Bazı basit ilk yardım tekniklerinin profesyonel yardım gelene kadar bir insanın hayatını kurtarabileceğini düşündünüz mü? Ülkemizde önlenebilir sebeplerden dolayı halen çok sayıda kişi ölmekte veya sakat kalmaktadır. Acil durumlarda erken dönemde doğru bir şekilde yapılacak ilk yardım ölümleri azaltır ve kalıcı sakatlıkları engeller. Unutmayın, yaralılara en çok zarar veren deneyimsiz ve bilgisiz kişilerin yardımıdır. Temel İlk Yardımın Aşamaları. İlk yardımcı öncelikle olay yerini inceler, yani ortamdaki tehlikeleri analiz eder. Ortamda herhangi bir tehlike yoksa hasta, yaralı kişiye ilk değerlendirme yapılır. Hasta, yaralıda canlılık belirtisi gözlemlenmezse temel yaşam desteği uygulanır. Daha sonra hasta, yaralı kişi canlıysa durumunu daha detaylı inceleyen ilk yardımcı diğer acil durumları saptar. Bütün bu aşamaları detaylarıyla ele almadan önce ilk yardımın temel kavramlarını ve prensiplerini açıklayacağız. Temel kavramlar ve prensipler. İlk yardım bazı önemli kavramları ve her ilk yardımcının bilmesi gereken prensipleri içerir. Yaşam kurtarma zinciri nedir? Günümüzde acil yardım sistemi, yaşam kurtarma zinciri modelinde örgütlenmektedir. 5 halkadan oluşan bu zincir, olaya ilk tanık olan kişiden başlayarak tedavinin uygulanacağı hastaneye kadar olan aşamaları tarif etmektedir. 1. Yaşam kurtaran önlemler. Olaya ilk tanık olan kişinin o anda yapması gereken, elektrik çarpmasında elektrik kaynağının kapatılması, şiddetli kanamanın durdurulması gibi işlemleri kapsamaktadır. 2. Yardım çağırma. Olabildiğince erken dönemde ambulans çağrılmalıdır. Bu konuda her bölümde bilgi verilmelidir. 3. Refakat. Ambulans gelene kadar hasta, yaralının yalnız bırakılmaması, ilk yardımın yapılması ve psikolojik destek sağlanması gerekmektedir. 4. Acil yardım ambulansı. Özel eğitimli ambulans ekibi, tıbbi yardım gereksinimi, taşıma yöntemini ve gidilecek hastaneyi belirleyerek işlemleri hızla tamamlar. 5. Hastane. Hasta, yaralının tedavisinin tamamlandığı noktadır.
İlk yardım nedir? İlk yardım, profesyonel tıbbi yardım ulaşana kadarki kritik zamanın etkili ve faydalı bir şekilde kullanılmasını hedefler. Bir başka deyişle, herhangi bir kaza ya da acil bir durumda tıbbi yardım sağlanıncaya kadar geçen zaman içerisinde hayatın kurtarılmasını sağlamak ya da durumun daha kötüye gitmesini önlemek amacıyla yapılan uygulamalardır. İlk yardım çantasında neler bulunmalıdır? İlk yardım tedaviyi hedeflemez ve ilk yardım sırasında herhangi bir ilaç kullanılmaz. Ancak hasta için hekim tarafından önerilmiş bir ilaç varsa önerildiği şekilde kullanılabilir. İlk yardım sırasında tıbbi malzeme olarak sadece ilk yardım çantası içeriği kullanılabilir. İlk yardım çantası beyaz zemin üzerinde kırmızı hilal işaretiyle belirlenmiştir ve temel ilk yardım malzemelerini içermektedir. Gerektiğinde kolay ulaşılabilecek bir yerde olmalı, çok sıcak, çok soğuk veya nemli ortamlarda bulundurulmamalı, direkt güneş ışığından korunmalı, çocuklardan uzak tutulmalıdır. Steril gazlı bez, sargı bezi, üçgen sargı, elastik sargı, flaster, yara bandı, makas, çengelli iğne, plastik torba, cerrahi eldiven, suni solunum maskesi, not defteri, kalem, ilk yardım kitabı, kene pensi, yanık örtüsü, termal örtü, ilk yardım çantasında bulunması gereken malzemelerdir. İlk yardımın amacı nedir? Yaşam kurtarmak. İlk yardımın temel amacı yaşam kurtarmaktır. Erken dönemde yapılacak doğru müdahaleler, profesyonel yardım gelene kadar hasta, yaralıyı hayatta tutabilir. Zararı sınırlamak. Yaşamı tehdit etmeyen durumlarda da ilk yardım gerekebilir. Örneğin bacak kırığında yaralının hareket ettirilmemesi kırık kemiğin siniri kesmesini önleyeceği için felç oluşumunu yani zararın büyümesini önleyecektir. Rahat ettirmek. Acil durumdaki kişiyi rahat ettiği pozisyonda bekletmek, çevre ve hava koşullarının olumsuz etkilerinden korumak, psikolojik destek vermek gibi uygulamalar büyük önem taşımaktadır. Böylece rahatlayan yaralının vücut direnci yani tıbbi sorunuyla mücadele gücü yükselecektir. İlk yardımcının sorumlulukları nelerdir? Dikkat! Ortamda tehlikeler veya deliller olabilir. Yönetim. Olay yerinin telaşı içerisinde ilk yardım uygulamak kolay değildir. Bu nedenle çevredeki kişilere yardım çağırmak, kayıt tutmak gibi görevler vermesi ilk yardımcının işini kolaylaştıracaktır.
Rıza. İlk yardımcı öncelikle kendini tanıtmalı, hastanın bilinci açıksa yapacağı ilk yardım için rızasını almalıdır. Hasta, yaralının bilinci kapalıysa veya reşit değilse yakınlarından izin almalıdır. Yakınları bulunmayan bilinci kapalı kişiye veya reşit olmayan çocuğa sadece yaşam kurtarıcı girişimler yapılabilir. Gizlilik. İlk yardımcı hasta, yaralının izni olmadan acil yardım ekipleri dışında kimseye bilgi vermemelidir. Eşitlik. İlk yardımcı din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapmaksızın herkese eşit yardım yapmalıdır. Öncelik. İlk yardımcı müdahaleye ortamda birden fazla hasta, yaralı varsa durumu en ağır olandan başlamalıdır. Ses çıkarmayanların durumu genellikle daha ağırdır. Bilgi ve beceri. İlk yardımcı bilgi ve becerisi kapsamında girişimlerde bulunmalıdır. Kayıt. İlk yardımcının gördüklerini ve yaptıklarını kaydetmesi hem sağlık çalışanlarına detaylı bilgi vermesi hem de adli kanıt niteliği taşıyacağı için olayın mağdurlarının ve kendisinin haklarının korunması açısından önemlidir. Unutmayın, acil bir durumda 112'yi arayın. İlk yardım bir yasal zorunluluktur. Türk Ceza Kanunu'nun 98. maddesi yardıma muhtaç haldeki kişiye yardım etmemeyi veya yardım çağırmamayı suç olarak tanımlamakta ve hapis cezası öngörmektedir.